Sevdiğin kişi seni terk ederse yaptığın ilk şey ne olurdu?
Yaptığım işi gebertirim, öldürürüm ben.
O mu? <laughs> Öldürmek yok, öldürmek yok. Aşk mı para mı?
He?
Aşk mı para mı?
Para da olsa iyi, aşağı parasız bir şey olmuyor ki.
İyi de sevdiğini öldürüyordun sen o yüzden.
Tamam, <laughs> o başka, bu başka ama.
<laughs> Erkeklerin en sinir eden davranışı ne? Sizce?
Erkeklerin
En sinir eden davranışı.
bir kelimeyi iki sefer tekrarlaması bence.
He. Erkekler öyle mi yapıyor?
Bazıları yapıyor, duymuyor, bazıları yapmıyor.
Yazık, kadınlar perişan oluyor o zaman.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Birini aldattın mı, aldatıldın mı?
O...
<laughs> Yakaladım.
<laughs>
Aldatmış. İfşalayacağız seni amca.
Yok, o aldatmadı da ben aldattım.
Çok ayıp. <laughs> Bir kadını en çok ne soğutur?
Ama gençlikte. En çok mu?
Hı hı.
Bir kadını en çok soğutan erkeğin ilgisizliğidir.
Değil mi ya?
İlgisizliğidir.
Tamam, o zaman buradan erkeklere seslen, kadınlarla ilgilensinler.
Tabii. Ya <laughs> benim söylemem şey yok ki.
<laughs> İlgilensinler.
Çeşit çeşit erkekler var. Bu bazıları ilgilenmiyor, dışarıda arıyor kendisi şey.
Değil mi ya?
Tabii.
Bir günlüğüne kadın olsaydın ne yapardın?
Ne? Allah korusun. <laughs>
Bir günlüğüne katlanamıyorsun, biz hep kadınız. Ne yapacağız?
Allah öyle yaratmış. <laughs>
Şu an eski sevgilin karşında olsa ona ne derdin?
Bundan evlenirdim hemen.
Evlenirdin.
Tabii.
Vay. Hayatında asla yapmam deyip ne yaptın?
Hayatta en çok yapmam deyip bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
<laughs> Hiç yapmadın mı?
<laughs>
Asla yapmam deyip.
Ya yaptık da o gençlikte o.
Ne yaptın işte? <laughs> He, gençlikte.
Evet.
Erkekler mi daha dramatik, kadınlar mı?
Kadınlar daha dinamiktir bence.
Dramatik.
Tabii.
Kadınlar.
Kadınlar bence öyle, bilmiyorum.
Ha, peki. Teşekkür ederim.
Şey değil.